Doğru. Burası bu arada Samira ama sup Will you play good jumps Varus mu burası? Pok Varus I think. Ezreal. Orttan haber yok. Varus aldım ya. Yolu. Elise var dive atarız belki. Pok Varus mu peki? Pok Varus. Değil mi? Ya Varus aslında okey bir Eş aldı. Ya bota dive comp kurduk. Varus, Eş ve Elis. bayağı güçlü bir şey olduk yani. Eğer düzgün oynarsak bota dive atabiliriz. Gönül alıcısı. Yok bu skin yeni çıktı galiba ya. Uf buna bak. Beci güzel. Aha. La oyna. Oyna oyna gel la. Please bro. Şuradan şuradan şuradan. Aaa ama sen slow motion. Şuradan zeri gelecek. Koklayalım. <laughs> ölmedik ölmedik ölmedik. Nice. Şşş. İşe yaradı. Flaşı yok onun da. Bana eskiden Mastermind Anıl derlerdi arkadaşlar. Kanon manon her şey kaçtı da neyse. Bakla. la. Aa TP geldi. Kaç kaç kaç. Okey. Sen geçirme gel. Gel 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 gel. La oğlum ne yapıyorsun? Şurada Elif. Osman. Öldür. Ositosi. Okay, okay, Not too bad. Diyelim. Ositosi. Biraz slow motion oynadın orada, Çok free ya. Neyse neyse. Problem yok. Winnable I think. Killer karmada kaldı. Mid wave kaybetti iki tane. Ama CS'de nasılsa önde. Üf bot bize ittiriyor. Çok kötü değil ama çok daha iyi olabilirdi ya. Bu fake Osman arkadaşlar. Fake Osman. Fake Osman. İlizyon, bak ilizyon. Bize Çin, Çin'den gelmiş Osman bu. Hadi git ustan at. Duvardan ayağı attırma. Ositosi. Tamam flash attı Zeri. Problem yok. O sıtosis. <laughs> evet. Deli botta. <laughs> Cooldown yok mu o şeyin? Yani daha ne yapayım? Ölmeyecek mi? Öldü. Yani mid Support değil. O stasi. almış. Tamam. Problem yok. Ne alalım? Eclipse'i bitirebiliriz şu anda. Yumu da iyi ama ya. Yuğumu alsak galiba en mantıklısı ama. Değil mi? Aldım gitti ya. Oha ama ya. O oh, nasıl yapabiliyorsun oğlum onu? La adam önünde. Şaşır mısın? Zeynep'in flaşı gelmemiş olabilir. Ben buna bir go aldım ya. Go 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 go. Osi! Osi tosi! Helal. Burayı herılıp diyelim. Ama herif feci bir trade ya. Harbiden. Orada ne işin var arkadaşım senin? Kastı aitma falan bak yani. Ha ulti attın. Oh. iyi bok yedin yani. Ne alacağız şimdi? Şey mi? Eclipse galiba ya. Eclipse mecbur gibi. Ama 3 oyundur. Neden bize 4 tane bot atıyor oyun? Anlamış değilim yani. Fark etmişsinizdir inşallah. Yat aşağı bakalım. Double Sam attı. Dragon var 20 saniye. Dragon'a rush diyebiliriz. Bir tane bundan aldık. Şimdi Manamune'ye gidiyoruz. Sonra da Seril'de gideceğiz. Edge of Night son item gibi. Yo yetmiyor değil mi? Manomine, Serilda, Etio tamam. Bot. Baksana bot bot. Oğlum nasıl? Ne yapıyorsunuz ya? Bak vallahi flamer değilim. Bu adamlar insan değil direkt yani. Normal değil yani bu durum. Bu, bu artık yırından çıkmış bir durum. Çok ilginç ya. Bot yani herif. Bak. Hadi o sitosi. helal sana be. Eş Allah için ulti at. Bir şey at. Daha oğlum. Bir şey yapın ya. Aha! Oy! Tabi. Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? La vur la adama. Abi Tristan'ın itemine bak. Ah, <laughs> <laughs> what the fuck? What the fuck? Ben daha fazla dayanamıyorum arkadaşlar yani Muramana bitince baya bir güçlü olacağız da yani bu botlarla bence kazanabilir miyiz ya ne diyorsunuz? Abi Tristan'ın o item ne ya lütfen Aaa <laughs> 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 Eşin ultisi var eşin ultisi var eşin ultisi var Tamam şimdi Edge of night mi Serilda mı sizce Edge of night da iyi olabilir ya Ne diyorsunuz Olaf biraz sıkıntı fightlarda Olaf üstümüze koşunca Ne yapacağız bilmiyorum Dragon var bir dakikaya Poklamak lazım ya Aa takım Oyunu kazandık lan. Helal olsun size be. Siz var ya adamsınız. Seril de ya bu arada Age of night alamayız. Oh harikayım harikayım. Ben harikalık üzerine kurulmuş bir insanım. Ne yaptınız? Hayır ya. Aa! Winnables. Şu dragon oynayalım. Group please. Ghost'umuz var, yumumuz var. Ölme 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 Oynarız orayı oynarız orayı belki Minimal. Hadi ama ya. Ölme, ölme. Oh my god. Sana ama yani. Ah! <laughs> dönüştü sonunda. <laughs> Aa, çok iyi. Vallahi dönüştüm sonunda ya. Şuna baksana oğlum adam Oha. Bir de bizimkine bak. Oy bayağı vurduk. Tok. Oo Panteon'un ezikliği desem Bırak lan peşimi. Oynarız buraya. Ah be. Ah. Aha. Hadi Osman. Ultisi yok çok iyisin. Bu sindirin hasar normal mi ya? Fazla vuruyor sanki. 4 eşya 18 devil. Evet. Yani son build bu. Bunu da alacağız. Sonra oyunu bitirmemiz gerekiyor. Yani soul falan da var da. Şu pantheon mesela useless bu useless. Osman bir şeyler yapıyor. Bir türlü Syndra ölürse adamların hiçbir şey yok. Karşıda bir tek Syndra var. Tuşum mu bozuk eş? Eş. Söyle hadi at tuşum mu bozuk? Ha şimdi. Ha bak ama okey. Okey bu arada. Okey zonyasını aldı. Bu kadar abi. Bitti oyun. A, Bitmedi. Sinir no flash. Sinir no flash. No flash zonyasını ya. Lütfen. Yes! Oğlum imkansızı başardık. Bu oyunu kazanmamız bir mucize eseri ya. Bak. Ya sus be Osman. Allah için sus ya. Yazıyor bir de. Yazma. Ne aç? Yok. Son fight ne? Sen mi taşıdın? Yes! Ya bu oyun, ya bu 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 normal değil ya ama. Son fight'ını izleyelim, hadi, tamam, hadi izleyelim. İzlemeyelim ya, yok ne izleyeceğim? Oynaması bile gerçekten hani midemi kaldırdı.